Bir düşmandan daha kötüsü iki düşmandır. Ondan daha kötüsü nedir biliyor musun?
Nedir?
İki kadın.
E sevineyim o zaman Şahin'e. Şu an sadece düşmanlarım var. Kadınlar yok.
Duydum. Mahalledeki evlatlar söyledi. Yengemiz Sıla'yı rahim yaptı diye.
Hı hı. Anasının mahallesine döndü.
Hızır'ım, niye burada tat yok, tuz yok?
Benim tadım yok.
Niye?
Anam dedi ki, çocuklar anasız büyümez. Çocukları anasının yanına gönder. Senin yanında dururlarsa senin yolundan gidecekler.
Doğru söylemiş.
Peki bu Reha anasının yanında büyümedi mi?
Büyüdü.
Ya anasının yolundan mı gitti?
Şimdiki yaptığı işe bakarsan öyle. Ama başka zaman yaptığı işe bakarsan kanın aktığı yere gidiyor. Aha, sünnetine geldiğimiz Sabi, anası süslemiş, püslemiş. Belli ki mimar etme niyetinde, mühendis yapma niyetinde. Ama adı, adı senin babanın adı Yunus. Kimin yolundan gidecek? Mesele hangi yolda yürüdüğün değil, yolda nasıl yürüdüğün Hızır'ım. Evlatların hangi yolda yürüyeceğini babaları sebeptir. Ama o yolda nasıl yürüyeceğini anaları belirler. Vesselam.
Ve aleykümselam.
Bunlar bana yasaktı bacım. Demli bir çay çaktırmadan alıversen. Yemeği yerim, üstüne de çayımı içerim.
Ne demek? Tabii ki.
Eyvallah. Reya'ya çaktırmadan şunları bir yiyeyim.
Sen yemedin.
Afiyet olsun.
Senin keyfin mi yok?
Yok.
Niye ki?
Karımı evden attım.
Anlamadım.
Niye avukat arkadaşın söylemedi mi?
Hızır. Senin karınla boşanmanın benimle zerre ilgisi yok.
Bak. Benim arkamdan iş çeviriyorsun ya. Nasıl Meryem'in elinden çocukları alıp kapının önüne koyduysam, Yunus'u da senin elinden alıp kapının önüne koyarım. Şimdi gülümse. Sana diyorum.
Hızır. Ben senin arkandan iş falan çevirmedim. Bir şey araştırıyorsan doğru düzgün araştır. Çocuğunu mu almak istiyorsun?
Önce canımı al. Sonra ne almak istiyorsan alırsın.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.